Herkeslere selamlar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin.
Ben Fatih.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Bugün sizlerle beraber eskilerden, klasiklerden, o eski güzel günlerden eski bir dostumuz olan Baldi'nin ruhunu çağıracağız.
Adeta Baldi'nin ruhunu çağıracağız. Baldi'ye voodoo büyüsü yapacağız.
Aynen öyle. Arkadaşlar bilen bilir, bizim eski videolarımızdan zaten Baldi'nin kim olduğunu çok iyi bilenler vardır. Fatih ile bizi çok sık rahatsız eden bir karakterdi Baldi. Baldi'yi uzun zamandır görmüyoruz. Neredeyse kaç yıldır ortalarda yok.
Kanka vallahi yani aşağı yukarı bir senedir falan filan beni hiç rahatsız etmiyor.
Yani arkadaşlar biz Baldi'yi şahsi olarak, evet yani nerelerde?
Merak etmeye başladık. Dedik ne, nereye gitti? Nereye gitti? Her gün evimize gelen, her gün bizi kaçıran, her gün işte bir ton bela açan Baldi nerede?
Arkadaşlar biz şöyle düşünüyorduk. Aslında Baldi'nin uzun bir süredir öğretmen maaşıyla bir tatile çıktığını, üç aydır tatil yaptığını falan düşünüyorduk.
Evet.
Ama Baldi yıllardır ortalarda yok.
Acaba korona mı oldu? Acaba emekliye mi ayrıldı?
Öğretmenler gününde mesaj attım. Ya bak gittim açtım adam akıllı bak ciddi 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 aldım telefonu.
Ciddi olamazsın. Ee?
Öğretmenler gününde mesaj attım. Adam bana cevap vermedi. Yani biz buna ne yapalım arkadaşlar?
Ben böyle ömrümde şerefsiz görmedim.
Yani öğretmen evine falan gittim, baktım Antalya'da yok. Bulamadım. Arkadaşlar bu arada ailesinde arasında öğretmen olanlar aşağıya benim aile, annem öğretmen, benim babam öğretmen diye yazarsa çok güzel olur. Bu arada yorumlara katil öğretmen Baldi yazan herkese
Baldi yazana kalp atıyoruz, like atıyoruz ve şey yorumda cevap veriyor.
cevap veriyorum. Ve arkadaşlar bizleri Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bizleri Instagram'dan takip eden herkese geri takip edeceğim. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım ve videoya geçelim.
Videoya!
Evet arkadaşlar şimdi hazırsanız Baldi'nin ruhunu çağırmak için gereken malzemeleri getireceğiz. Ne bu malzemeler?
Evet.
Ne bu?
Neler bunlar?
Önce arkadaşlar Karton Ket'in evinden çaldığımız kartonu getirdik, buraya koyduk arkadaşlar.
Gel sözü. Mız karton. Karton. Bu arkadaşlar normal bir karton değil.
Bu sıradan değil.
Bu arkadaşlar kutsal karton.
Kutsal karton.
Bak, bak göstereyim abi, bak, bak görüyor musun?
Bak bu kartonu yapan adam kör oldu.
Şöyle arkadaşlar, görüyor musun?
Bak dönüyorsa, bak dönüp sana geri geliyorsa büyü.
Bak. Vay!
Ya evet arkadaşlar.
Peki ikinci malzememiz nedir?
İkinci malzememiz Fatih Bey geliyor. Hazır mısınız?
Gelsin.
Bir adet kutsal su. Arka, dur lan çok çalkaladım.
Ya ne yaptın oğlum? Ma ne yaptın?
Kut, kut. Arkadaşlar bakın bu bir adet kutsal su. Genelde zaten Fatih'in bu da videolarını izlediyseniz bunu zaten ne olduğunu, işte ne işe yaradığını biliyorsunuzdur.
Arkadaşlar bu çok bir, bir o kadar tehlikeli bir şey arkadaşlar. Bunu koklamak, solumak, yutmak falan filan çok tehlikeli bir şey mesela.
Aynen öyle. Güzel böyle kekremsi bir... Evet arkadaşlar şaka bir yana. Biz eski tanıdığımız Baldi'yi çağırmak için gereken malzemeleri çıkarıyoruz. Evet abi.
Üçüncü nesnemiz nedir?
Üçüncü ne? Üçüncü eşyamız... Ça...
Ver şunu yakamıyoruz. Çap! Çap!
Sana bir çakmak lazım.
Bana bir çakmak lazım.
Tamam, evet arkadaşlar. Üçüncü nesnemiz bir çakmak. Çakmak. Evet ama yanan bir çakmak. Bu bulduğumuza göre yanan çakmağımızı.
Ya oğlum getirmişsiniz buraya yanmayan çakmakları.
Reji nerede oğlum?
Nerede oğlum?
Ha? Bize arkadaşlar bakın üstümüz oynanıyor. Biz burada video çekmeyelim diye ellerinden geleni yapan arkadaki sayın ekibimiz.
Vallahi ya.
Ekip!
Kim? Biz galiba ruh hastasıyız. Neyse.
Evet zaten yaptığımız işlerden belli ne kadar deli olduğumuz. Neyse arkadaşlar daha fazla uzatmayalım. Dördüncü eşyamıza geçelim. Evet şu eşyalarımızı buraya koyalım.
Hadi dördüncü eşya.
Dördüncü eşya adeta geliyor.
Oo.
Geliyor. Gerçekten mükemmel. Arkadaşlar bu arada bu bebeğin, bu bebeğin Rusya'da askerlerin ciddiyet testi de kullanıldığını biliyor muydunuz? Doğru söyleyin, bilmiyorsanız yorumlara yazın.
Birazcık kültür.
Birazcık kültür lütfen. Arkadaşlar bakın bu olmazsa iş, bu işi yaptığınız için hiçbir anlamı yok. Hiçbir anlamı yok. Sence var mı?
Yok abi bu bu abi son derece özenle getirilmiş arkadaşlar.
Bu, bu ne işe yarıyor anlat bize Fatih Bey.
Kendisi arkadaşlar İsviçre'de özel olarak ben getirdim.
İsviçreli bilim insanları üç gün üç gece çalışmış, uyumadan bunu yapmış bakın. Evet.
Şu an o eğer bebek büyülüyse sen bir adamı öldürün.
Arkadaşlar bunu geri takabilecek miyiz? Reji şunu bir takı... Hadi.
Takmasını bilmiyorsun, büyüyle takacaksın, öldürün adamı zaten. O sineta, esinino, tingininisi posikana, enio.
Oh yapmış. Tamam evet, dördüncü malzememiz olan voodoo bebeğini de arkadaşlar hazırsınız buraya koyuyoruz ve geliyoruz son nesnemize.
Nedir o?
Voodoo bebeğiyle birlikte entegre, entegre edeceğimiz eşya.
Entegre.
Yani katil öğretmen Baldi'ye dair ona ait olan bir eşya. Onun D N A'larını taşıdığı için bununla entegre edip yakacağız ve onun ruhu bizlere adeta kendisini gösterecek.
Hadi bakalım.
Yanlış mıyım? Bir hatam varsa düzelt.
Doğru. Do doğrusun.
Bak vallahi yanlış yaptıysam söyle.
Do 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 doğrusun.
Vallahi bak. Bak gerçekten yanlış yaptıysam ben burayı tek...
Vallahi do do ay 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 bak yok bak bak bak.
Bak o zaman daha fazla uzatmıyoruz ve dördüncü eşyamız geliyor.
Hayır, hayır, gözlerim kamaşıyor.
Arkadaşlar bu arada tahmin edin sizce bu ne?
Hayır. Arkadaşlar bu nesneyi görebilmek herkese kudreti değil.
Gerçekten herkesin kudreti değil.
Herkes göremiyor arkadaşlar. Sırf gözlerim şey olmasın diye ben bu gözlüğü bu yüzden takıyorum. Yani çok sıkıntı bir nesne. Sen iyi yani. İstersen sana da bir göz.
Ben çok gördüm. Ben çok gördüm. Alışkınım. Kendimden biliyorum. Kendimden biliyorum. Şimdi hazırsanız çıkartmadan önce siz nesneyle ilgili size birkaç bilgi vereyim. Kendisi tam tamına otuz santim. otuz santim uzunluğa sahip bir Olur.
Olamaz.
Olur işte böyle.
otuz santim.
otuz santim.
otuz santim.
Bir daha ekle.
otuz bir.
otuz Evet arkadaşlar hazırsanız nesnemiz geliyor.
Hadi çıkar o otuz santimi.
Arkadaşlar birinci bir santimden başlayarak çıkartıyorum. Bir cetvel! Arkadaşlar zaten videolarımızı izlediyseniz bu cetvelin Katil Öğretmen Baldi'ye ait olduğunu biliyorsunuzdur. Katil Öğretmen Baldi'den bize kalan son eşya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar her güne bak buna bakıp ağladık ya. Bunu YouTube plaketinin yanına koyduk.
Bakın.
O kadar değerli bizim.
Tam bakın tam üç sene önce. üç sene önce.
Her şey yeni başlamış.
Bal Baldi bizim evimize gelmiş.
Arkadaşlar bakın.
<laughs>
Baldi'nin hatırına arkadaşlar lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Bakın pişman olmayacaksınız.
Bak kötü oluyorum, bak ben kötü oluyorum.
Ya arkadaşlar Baldi bizim kanalımızın kuruluş anından beri bize en çok destek sağlayan karakterlerden birisiydi. Buradan elini öpüyorum.
Bugün arkadaşlar inşallah onu buraya getireceğiz. Hadi Hüseyin, bitirelim bu işi.
Kanka başlıyorum.
Başla.
Evet arkadaşlar hazırsanız entegre etme işlemine başlıyorum. Arkadaşlar ilk önce yapmanız gereken voodoo bebeğini en aşağı kısma koymak. Sonra arkadaşlar aldığımız kutsal suyumuzla birlikte, yanlış yapıyorsam doğrusu, bak vallahi yanlış yapıyorsam söyle.
Hayır, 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 vallahi yap, vallahi yap, vallahi yap.
Gerçekten bir yerde sıkıntı varsa söyle. Tamam. Tamam. Arkadaşlar otuz santimin üzerine kutsal sudan sıkıyoruz.
Oo. Ama asla arkadaşlar solumuyoruz bakın.
Şöyle arkadaşlar bakın şunu bir güzel sıvazlıyoruz.
Kanka birazcık tevlet beğenmesi birazcık sıkıntı ama soluma dedim sana.
İyice yediriyoruz arkadaşlar. Elim nerede lan? Elim nerede? Fatih, Fatih sağ tarafım yok oldu.
Ya oğlum hayır ya, ben sana dedim ama ya, yapma dedim ben sana ya. Ah, ah, ah.
Fatih bir şey yap. Buna amonyak iyi geliyormuş diyor. Bir işesem mi acaba? Dur dur şaka yaptım. Tamam şaka yaptım. Tamam arkadaşlar. Şimdi hazırsanız videoya devam ediyoruz. Kutsal suyla sıvazladığımız cetvelimizi arkadaşlar entegre etmek için voodoo bebeğimizin ağzına sokuyoruz. Voodoo bebeği sen ne kral adamsın. Evet arkadaşlar şimdi hazırsanız otuz santim cetvelimizi de buraya soktuğumuza göre entegre işleminin tamamlanması için biraz daha bundan sıkıyorum.
Sık abi. Oo. Oh, oh.
Çok fazla sıkmıyoruz arkadaşlar. En fazla beş tıs.
Oh.
Çünkü duyduğum kadarıyla beş tıstan fazla sıkarsanız ciddi sorunlar ortaya çıktığını öğrendim. Yani yanlışlık varsa dur söyle Fatih.
Çok hayır, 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 hayır bak, hayır bak, dur.
Vallahi bak sıkıntı varsa. Ka İstiyorsan bak sen yapalım.
Hayır, hayır, dur, dur.
Evet arkadaşlar şimdi hazırsanız bu ruh çağırma büyüsünü ayin bölümüne başlıyorum.
Hadi başla.
Hazır mısınız? Fatih, bu anı çok bekledik. Hazırsanız yakmaya başlıyorum arkadaşlar. Cetvelle tam birleşim noktası olan voodoo bebeğine temas ettiği noktayı yakıyorum arkadaşlar.
Ya kanka. Kanka senin yanlışın var. Bak burada yanlışım var. Burada yanlışım var.
Vallahi bak yanlışım nasıl söyle.
Söylüyorum.
Neresi kanka?
Yanlışım var. Bunu şöyle tut abi. Tamam mı? Tut abi şunu.
Evet kanka, evet.
Ver abi çakma.
Arkadaşlar ben bu e, bu hareketin adı bu arada ütopik sal.
Tut, tut abi, tut, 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 tut.
Bunu ben bir dakika bunu, bu çok güç. Çok ama bir dakika bir anlatabilir miyim?
Lan geçiyor, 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 geçiyor.
Aaaa! Patlayacak. Fatih.
Adeta cayır cayır yandı. Arkadaşlar daha demin Fatih gizli hareket olan sakson çek hareketini yaptı. Sakson çek hareketi arkadaşlar bilinen en zor büyülerden birisidir. Nasıl yaptı? Ben bunu videodan önce söyledim yapalım mı diye. Kendisi yapmayalım dedi.
Ben arkadaşlar yemiyordu. Birden baktım Hüseyin yanlış yapmaya başladı. Dedim ki yapalım abi. Yani yapalım.
Ee, hiçbir şey olmuyor kanka. Arkadaşlar yani yaptık. İşe yaramadı galiba. Acaba bir şey yan... Oğlum ben sana dedim ki ben sana bir yanlışın varsa söyle dedim.
Hayır oğlum, olmuş olması gerekiyordu. Hayır abi, önce olmuş olması gerekiyor.
Arkadaşlar bu işin mizacı böyle yani.
Ya, hayır ya bildiğim, bildiğim kadarıyla şu şu anda büyülenmiş olması gerekiyor.
Koydun mu?
Bir iki şey sihirli sözlük falan filan okuyayım bakayım ben.
Ben psikolojinin bunu kaldıracağını düşünmüyorum. Gözünü seveyim. Kardeşim.
Baldi,
Fatih.
Baldi ruhum burada mı Baldi?
Arkadaşlar şu an beni duymuyor.
Baldi.
Fatih.
Eğer Baldi ruhun buradaysa bir sesle.
Arkadaşlar. Arkadaşlar benimle bağlantısı kesildi.
Oh.
Lan ne oluyor? Fatih. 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 Arkadaşlar Fatih'e bir şey oluyor. Fatih iyi misin? Fatih kendine gel. Fatih. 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 Arkadaşlar ben videoyu... Bir dakika. Abi ne oluyor arkadaşlar? Fatih'e bir şey oluyor. Fatih. Oğlum kendine gel. Arkadaşlar ne yapacağız ya? Fatih. Fatih. Cetveli alıyor. Arkadaşlar. Fatih. Fatih. Oğlum lan. Lan arkadaşlar. Arkadaşlar. Baldi'nin Baldi'nin şeyi içine kaçtı ruhu. Arkadaşlar kaçmam. Arkadaşlar Baldi'nin ruhu içine kaçtı. Arkadaşlar. Şunu dışarı açayım. Arkadaşlar. Daha demin. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Elektriği kesti. Elektriği kesti. Abi bittik biz, bittik. Bizi arıyor, bizi arıyor. Arkadaşlar biz bittik ya. Abi biz ne yapacağız? Nereye saklanacağız? Hangi odaya gideceğim ben? Arkadaşlar elektriği de kapattı, bana sesleniyor, bana sesleniyor. Arkadaşlar adımı söylüyor, neredesin diyor.
İki artı üç kaç eder?
Arkadaşlar kafayı yemiş bu, delirmiş bu, bu delirmiş. Arkadaşlar ben buradan kaçıyorum. iki, beş, beş, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, iki, dört, altı, sekiz, on. Ne olur, ne olur bana bir şey yapma.
Sen süpersin.
Kanka ben çok kral hareket yaptım ya. Arkadaşlar, arkadaşlar neyse biz daha fazla uzatmayalım ve bu videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Buna geldik.
Hem çok çılgın hem de bir o kadar eski, manidar ve bir o kadar da eğlenceli bir videonun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız e, videoya like atmayı unutmayın. Ve eğer arkadaşlar eğer bu videoya tam tamına beş yüz like gelirse Baldi'nin evine gideceğiz arkadaşlar.
Evet, evine gidiyoruz arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bye bye.